TeknoMobil Dünyası kanalı takipçileri, çantamı sırtladım ve ben İFA'ya gidiyorum desem de inanmayın, o zamana kadar gelmedik. Evet, bu haftaki videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda çantamda ne var videosu çekeceğim. Ben kendime bu şekilde farklı gözleri olan, şöyle geniş açıdan da gösterebilir miyim bilmiyorum. Hani şurada falan gözleri olan, arkasında gözleri olan My Valise Smart Bag isimli çok kaliteli, aslında birazcık da teknolojik bir çanta satın aldım. Neden olduğunu birazdan göstereceğim. Ben bu çantayı özellikle tatile giderken ya da herhangi bir mesleğimle ilgili herhangi bir işe giderken orada götürüyorum. İçinde eğitime dair, okumaya dair şeyler de var. Teknolojik o anda kullanacağım bir sürü de ekipmanım da var. Ben bu şekilde bu çantam genellikle bunu kullanıyorum ve bu şekilde gidiyorum. Şimdi içinde ne olduğuna geçersek önce bir çantayı tanıtayım size. Şu şekilde önünde bir göz var. Yanında bir tane USB çıkışlı bir yani direkt şarj edebileceğimiz, powerbank'i bağlayarak telefonlarımızı ya da herhangi bir ürünlerimizi şarj edebileceğimiz bir yer var. Bunu da birazdan birlikte deneyeceğiz. Şöyle arkamıza döndüğümüzde arkada bir fermuar gözü var. Şu şekilde bir gözlük şey var. Bunu genellikle ben kullanmıyorum. Şu şekilde içine böyle birazdan göstereceğim USB'lerimi, farklı küçük ekipmanlarımı koyduğum küçük bir şöyle göz var. Onun dışında içini açtığımızda da çantamızın, evet, bayağı şey. Şurada birer tane göz var. İki parçalı şurada gözlerimiz var. Arada bir poşet gibi bir kılıf var. Ondan sonra da bu şekilde içinde de kablolarımız oldu var. Evet, şimdi çantamızın içinde ne olduğuna geçiyoruz. Öncelikle ufak eşyalardan başlamak istiyorum. Şu şekilde bir 10 wattlık, 10.000 amperlik ve 10 watt hızında şarj edebilen, telefonlarımızı 5 watt ama şuradaki çıkışla birlikte de kablosuz şekilde 5 watt, kablolu şekilde de 10 watt'a kadar şarj edebilen bir power bank'imiz var. Ben bunu hemen hemen birkaç yıldır kullanıyorum. Neden bu tarz bir şey aldım? Bu Samsung'un bir ürünü ve şu anda Qi standartını da destekliyor. Çok kaliteli bir ürün. Çünkü hem telefonumu hem de aynı anda saatimi, yani Samsung saatlerimi şarj edebiliyor. Telefonumu şarj edebiliyorum. Ben o yüzden bunu hem bir kablosuz şarj aleti gibi hem de bir saatimin şarjı gibi şekilde kullanabiliyorum. Avant tabi bununla ilgili bir ürün incelemesi gelecek. Şu anda çok detay vermek istemiyorum ama bunu da yakın zamanda ürün olarak inceleyeceğiz. Evet, şöyle diğer tarafa geldiğimizde bu şekilde bir ucu Type A, bir ucu da Type C olan bir şarj kablosunu kullanıyorum. Neden dersiniz, biliyorsunuz birazdan göstereceğim. Powerbank'imi bağladığımızda yandan çantanın yanına USB girişle sokarak bu şekilde kablolu bir şekilde ürünlerimizi şarj edebilmemiz için bu şekilde bir tane Type-C ürün kullanıyorum. Bir kablo taşıyorum her zaman adaptörsüz.
Bütün ekipmanlarım genellikle Android ile ilgili olduğu için Type-C çıkışlı oluyor. Sadece bir tane ürünüm Type-C çıkışlı. O da MacBook, birazdan göreceğiz. Ama bu kabloyla bir sürü ürünümü şarj ettiği için bu kabloyu taşımayı daha değerli buluyorum. Evet, bu şekilde incelemesini kartlarda da bulabileceğiniz bir Magic Mouse 2 şarj edilebilir versiyonlu bir şeyi aldım. Bir farem var biliyorsunuz. Gerçekten muazzam kalitede, muazzam bir hassasiyete, çok kaliteli bir cihaz. Şu anda fiyatları benim aldığımda daha ucuzken şu anda fiyatları 1 milyarın üzerine çıkmış görünüyor ama çok kaliteli ve önerebileceğim bir fare. Bunu da zaten incelemesini kanalda bulabilirsiniz. Evet. Aslında benim tüm ürünlerimin içerisinde en beğendiğim, hem fiyatıyla hem de performansıyla, yani gerçekten her önüme geleni uyardığım Pirina'nın bir tane 2375 modelli ki ürün incelemesi de kanallarda ve kartlarda da bulabileceğiniz bir ürün var. Magic Keyboard özelliği görüyor. Yani gerçekten kendi klavyesinden bile daha iyi çalışabilir desek bence çok da yalan olmaz. Muazzam kalitede, ortalama bir 7-8 aydır kullanıyorum. Bir kere bile teklemedi. Pili çok çabuk bitmiyor. Hemen esnemiyor. Hemen bozulmuyor. Bunu da yanımda çok hafif de bir ürün. Hemen yanımda taşıyabiliyorum. Bu da benim çok önemli ekipmanlarımdan biri. Evet, şöyle devam ettiğimizde gene performansını beğendiğim bir Samsung tabletle karşındayız. A7 biliyorsunuz, bunun da incelemesi kanalda da var. Bu tableti neden taşıyorum? Bazen otobüste giderken ya da herhangi bir yerdeyken mesela hemen 2 dakika bir içerik tüketeceksem, bir şey izleyeceksem ya da hemen bir şeylere not alacaksam hemen şu şekilde açıp bu şekilde şey yapabiliyorum. Hemen kullanabiliyorum. Ki şunu da söyleyeyim. Faremi ve klavyemi de buna bağlayabiliyorum Bluetooth üzerinden. Bluetooth 5.0 destekliyor. Performansı da çalışıyor. Gerçekten çok kaliteli bir tablet. Ürünlerimle de uyumlu. O yüzden bu tablette fazlasıyla yanımda taşıyorum ve benim en önemli ekipmanlarımdan bir tanesi. Şöyle devam ettiğimizde kılıflara sardığım, herkesten ve her şeyden korudum diyebileceğim bir bilgisayarım var. Bu bilgisayarımda yakında incelemesi kanalımda olacak MacBook Pro 2015 şimdi bir bilgisayarı. Şimdi tabii 2022'deyiz. Neden bir 7 yıl önceki bilgisayar, hatta artık 8 yıla doğru gidiyoruz. Neden 7-8 yıl önceki bir bilgisayarı hala kullandığımı söylerseniz, bu benim ilk MacBook'um ve ilk kez bir MacBook kullandım ve Ekim ayından beri kullanıyorum. Yani tarifsiz bir zevk veriyor. Evet, işlemci olarak şu anda i5, Intel i5 ve 8 GB'lık bir RAM var ama ya gerçekten çok performanslı, çok stabil çalışıyor. Yani bugün i5 işlemcili olup bir Windows bilgisayar daha kasarken bunda ben bir kere bile kastığını görmedim. Evet, birden fazla sekme açtığınızda ya da birden fazla uygulamayı aynı anda çalıştırdığınızda Bazen şey yapabiliyor, kasabiliyor, zorlayabiliyor ama çok çok bu ısınmıyor. Ya gerçekten çok kaliteli. Evet, şarjı hızlı bitiyor. Çünkü çok performanslı kullanırsanız hızlı şarjı bitiyor ama ben beğeniyorum. Evet, tabii Windows'tan buna geçmek birazcık beni zorladı. Onu da artık bunun inceleme videosunda göstereceğiz ama şu şekilde bir bilgisayarımda yanımda taşıyorum. Şöyle de mavide bir kılıf aldım. Bu plastik bir şey. Ya korusun istedim. Çünkü hemen çizilmeye karşı biraz korumakta yarar olduğunu düşünüyorum. Bunun incelemesini zaten ilerleyen günlerde kanalımda göreceksiniz. Evet, şu şekilde videomuza sonuna doğru gelirken artık diğer detaylara bakıyoruz. Evet, bu MacBook'un uzatma kablosu. Bu şekilde. Bunu ben özellikle prizden uzak kaldığım yerlerde kullanıyorum. Ama çok tercih etmiyorum evde falan. Çünkü evde daha prize yakın bir ortamım olduğu için bunu çok tercih etmiyorum. Bunu daha çok seyahatlerimde ya da bazen gittiğim misafirliklerde kullanıyorum. Ama güzel de bir şarj ediyor. Evet, şu şekilde MacBook'un artık asıl şarjına geldiğimizde de evet, şu şekilde 65 wattlık birazcık eski bir adaptör kullanıyorum. Bu bir kere bozuldu. Sonra sağ olsun kayınbabam <laughs> biraz anlar bu işlerden. O tamir etti. Güzel de oldu. Yani arkadaşlar bu tarz ürünlere, Apple'ın ürünlerine çok dikkat edin. Bozulduğunda doğru düzgün tamir yok ve şu anda şu ürün 1 milyar 200, 1 milyar 300 değerinde. Ama böyle işinden anlayan akrabalarınız olunca da gayet güzelce bedava da şey yapıyorsunuz. Evet, bu şekilde çıkmalı takmalı bir uç kullanıyorum. Türkiye tarzı. Bazen uzun uzun gerektiğinde bunu kullanıyorum hemen. Ya bazen bu genellikle de bunu kullanıyorum. Bu da gayet işimi görüyor. Bilgisayarı hızlı şarj ediyor gibi. Onun da detaylarını zaten inceleme videosunda vereceğiz. Evet. Şöyle çantanın diplerinde bakan ne var? Evet. Şimdi basıyorsun, bir tane şöyle şu şekilde USB çoğaltıcı bir ürününü kullanıyorum. Neden bunu kullanıyorum? Bazen gittiğim yerlerde, şimdi bu bilgisayarda iki tane USB çıkışı var. Fakat bazen birden fazla USB kullanmam gerekebiliyor ya da ürünümü aynı anda şarj etmem gerekiyor. O yüzden bu şekilde basit bir şey aldım. Bu da şöyle bir şey var. Bunun üçü normal hızlı şey ama bu Quick 3 yani Quick 3.0 bir hızına sahip. Yani burada mavi olmasından da zaten görebiliyoruz. Hızlı bir şekilde veri aktarımı yapabiliyor. Bunu uyumlu bir hard disk ya da uyumlu bir şey kullandığınızda böyle de bir farkı var. Yani çok kullanmadım. Çok da detayına hakim değilim ama bu şekilde bir tane ürün almıştım. Bunu aldığımda 80 TL'ydi zaten. Evet, şöyle çantanın dibine baktığımızda evet bir şeyimiz yok. Şöyle çantamızın arkasına geldiğimizde burada evet incelemesinde zaten kanalımda gördüğünüz bir şarj adaptörü var. Samsung 25 wattlık adaptör. Ben bundan iki tane var bende. Bir tanesini her zaman çantamda bulunduruyorum. Bir tanesi de evde her zaman. Hani bu şekilde bu seyahat çantamda duruyor. Telefonumu, kulaklığımı, tabletimi falan hızlı, hatta powerbank'imi hızlı şarj edebilmek için bunu kullanıyorum. Onun dışında başka bir şey yok. Evet, şurada yan gözümüzde Çok severek kullandığım, performansından da memnun olduğum bir ürün var. Evet, Huawei FreeBuds 4. Bunu zaten incelemesini kanalda detaylıca yapmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Muazzam bir ürün. Çok başarılı, çok kaliteli. Hemen hızlıca bağlanıyor. Birden fazla cihaza bağlanıyor ve ben bu ürünü bilgisayarımda, tabletimde ve telefonumda aynı anda kullanabiliyorum. Üçünü de tanımladım. Bu şekilde güzel bir ürün. Bu da zaten açıklamalar, inceleme videosu kanalımızda var. Evet, artık şimdi birazcık teknoloji kısmından eğitim kısmına, okuryazarlık kısmına gelelim. Şu şekilde bir kitap. Bunu daha başlamadım. Yeni aldım bu kitabı. Apple'ı seviyoruz. Apple ürünlerini seviyoruz ama kurucusunu da öğrenmek, anlamak için bu şekilde bir kitap aldım kendime. Steve Jobs gibi düşünmek. Bakalım okudukça onun gibi düşünebilecek miyiz? Evet, onun dışında böyle bir anda hani anlık şeylerde not almak için her zaman bir kalem ve bir not defteri yanımda taşırım şu şekilde. Bunu da geçmiş yıllarda çok sevdiğim bir arkadaşım bana armağan etmişti bu kitabı da. Bu filmi de çok seviyorum zaten. Gişe rekorları da kırmış bir filmdi. Evet, şöyle artık sona doğru gelirken şurada küçük bir göz var demiştik. Orada da her zaman böyle hani ürünleri dönüştürmek hani ya da şey yapabilmek için kullandığım küçük şeyler var. Bu Type A'dan Type C'ye, yani Type C'li bir ürününüzü Type A'ya çevirmek için kullanabiliyorsunuz. Bu da bir flash disk, 32 GB'lık bir flash disk ama iPhone uyumlu. Eşim iPhone kullanıyor. Zaman zaman onun verilerini yedeklemek istediğimizde hemen bunu takıp bu şekilde içine atıyoruz. Hem flash disk olarak hem de bu şekilde kullanıyorum. Bu da gene Type A'dan Type C'ye dönüştürüyor ürünleri. Bu şekilde bunları da her zaman yanımda bulunduruyorum. Evet, çantamda ne var videosunun artık son aşamasındayız. Ürünlerimiz bu şekilde. Şimdi ben son olarak yan taraftaki şu USB çıkışından telefonlarımızı nasıl şarj ettiğimizi göstererek artık videoyu kapatmak istiyorum. Evet, şu şekilde kablomu alayım. Bu arada kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Artık 1000 aboneyi geçtik. İnşallah bir kitlemiz oluştu. Bununla ilgili de yakın zamanda bir soru cevap videosu da belki gelebilir size göre ve incelemesi istediğiniz videoları da yorumlarda söyleyebilirsiniz. Evet, içinden bu şekilde bir kablo çıkıyor çantanın. Şöyle göstereyim. Bu kabloyu şu şekilde powerbank'imize taktıktan sonra powerbank'imizi şu şekilde içine koyuyoruz. Ondan sonra kablomuzun ucunu şuraya şu şekilde takıyoruz. Ondan sonra Type-C uyumlu bir telefonumuzu şu şekilde alarak şarj ediyoruz. Evet, şarja da başladı zaten. Hatta şu şekilde.